Merhabalar. Bu videomda size MCT10 programını kullanarak VLT serisi frekans konvertörünün Control Word'ü ile Status Word'ünün nasıl inceleneceğini, nasıl kontrol edileceğini göstermek istiyorum. Buradaki aslında status ve Control Word'ündeki yapı size haberleşmedeki referans, start, stop tüm dataları aslında bir nevi açıklayıcı bir şey olacak. Modbus'la alakalı. Modbus videolarıyla da ileriki zamanlarda Modbus haberleşmenin nasıl yapıldığıyla uygulamalı video çekeceğim ama öncesinde en azından burada Control Word'ün ve Status Word'ün ne demek olduğunu değinmiş olacağız. Şimdi öncelikle benim daha önce de hazırladığım bir doküman var. Burada Control Word'ün bit bit açılımını gösteriyor. Şimdi ben frekans konvertörüne USB'den bağlıyım. Online taraftayım. Network'ün altında online taraftayım. Arka plandan gördüğünüz gibi yeşil yaptım. Bu benim online olduğumu gösteriyor. Sağ üstteki linke tıklayarak nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Offline ya da online'da parametre değişikliğini karışıklığını önlemek için. Şimdi öncelikle statüse tıklayalım. Statüse tıkladığınız zaman şu anda Drive'ın bilgilerini alacak. Şu anda 43C hex olarak 43C'ye geliyor. Referans 0 gibi datalar var benim elimde. Şu anda tekrardan baktığımız zaman 43C, işte referans %0 gibi. Bazı bitlerin koyu gri, bazılarının yeşil olduğunu. Şu anda aslında bana Control Word'ün durumunu gösteriyor şu anda. Statüste olduğum için. Yani şu an data geçerli, rampa var. Serbest duruş yok. Rampalı ama startında ve resetinde olmadığını görüyorum ben burada. Status Word'ünde ise kontrol hazır. Drive ready durumunda enable değil, rampalı, trip ya da herhangi bir alarmın olmadığını ben status Word'ünden görüyorum. Peki dijital input'a bakalım. Dijital input'ların hiçbirisi aktif değil. Şu anda siz göremeyeceksiniz ama cihaz off konumunda ben şu anda 18 nolu terminale start sinyalini aktif edeceğim. Bakalım 18 ne hale gelecek renk olarak. Evet, şu anda tık sesini duydunuz. Mesela 18 yeşile döndü. Start var. Kapattım. Griye döndü. Şu an 0 konumu. Hatta şurada da input tarafında da startı görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şuradaki bit 5, 5 nolu bit 0 ve 1 olarak değişti. Peki dijital output, aynı zamanda röle outputlarını görebilirsiniz. Rölelerin burada hangi durumda olduğunu, diğer ekstra status word'undaki bilgileri görebilirsiniz. Başka bir ekstra status word var. Oradaki dataları görebilirsiniz. Aynı zamanda maintenance word.
Şimdi devam edelim. Biz burada dediğim gibi sadece status izleme modundayız. Şimdi bir de Drive Control'e gelelim. Drive Control'e geldiğimiz zaman diyor ki bize bazı uyarılar var. Bunları kabul ediyorum ve başlat diyorum. Şimdi şu ekranı bir tanıtmak istiyorum size. Bir saniye. Şöyle küçültelim. Evet. Burada şunu demek istiyor. Bitleri tek tek ben burada aktif ya da deaktif edebilirim. Ya da üstüne tıklayarak aktif edebilirim. Bitlerin tepkilerini göreceğiz. Aynı zamanda Control Word'üm şu anda 0400. Ben bunu start için ne yapmam gerek derseniz Modbus'ta da bu adresi göndermeniz lazım. Şöyle örnek bir tane var. Start için 47C göndereceğim. Gelelim buraya. 047C diyelim. Bana ne verdi? Rampalı, serbest duruş yok. Rampalı, rampayı kullan. Start var. Data geçerli. Peki ben start'ı verdim ama referansı nasıl vereceğim? Burada unutmamanız gereken nokta hex olarak 4000 gönderirseniz %100'e denk gelir. Decimal olarak 16.384'e denk geliyor. Referansı buradan verirsiniz ve Control Word bilgilerini buradan verirsiniz. Şimdi ben bunu verdiğim zaman şimdi siz göremeyeceksiniz videoda ama sesten duyacaksınız. Cihazın start alıp almadığıyla alakalı. Ben bunu 1000 olarak hex olarak yapıyorum. Yani %25'e denk geldi. Şu anda yaklaşık 12.5 Hz'de bu cihazın dönmesi gerekiyor. Şimdi şöyle alta kaydırdığım zaman start kontrol dediğim zaman cihazın start alması gerekiyor. Ama burada önemli olan nokta ekrandan mutlaka auto on'a almanız cihazı. Auto on almazsanız hani start verirsiniz ama cihaz dönmüyor. Neden olmuyor diye uğraşırsınız. Deneyelim şimdi. Start tuşuna bastım. Duyduğunuz gibi ses geliyor size. Motor şu anda 12.5 Hz'de dönüyor. Ben buradan da değiştirebilirim referansı. Buradan da yapabilirim. Örnek veriyorum. %50 referans verdim. Yazdım ama değişmedi. O yüzden update demem lazım. Gördüğünüz gibi şu anda update etti. Hızını 25 Hz'e çıkarttı. %100 dersem tekrardan güncelle diyorum. Şu anda 50 Hz'e çıkarttı. Şimdi peki ben bunu nasıl durduracağım? Rampalı mı durdurayım, serbest mi durdurayım? Rampalı durdurmak için Control Word'üne 43C, yani şurada gördüğünüz gibi pardon, rampalı durdurmak için rampalı duruş sinyali diyorum. Start'ı kestim. Güncelle diyorum. Şu anda rampalı durdu. Ben tekrardan start vereceğim. Rampalı yerine Referansı da şöyle biraz daha %25 yapalım. Start verdim. %25 hızla dönüyor. Çok ses olmaması için böyle küçük hızlarda, düşük hızlarda çalıştırmak istiyorum. Şimdi serbest duruş yapmak istiyorum. Serbest duruşun içinde hex olarak Control Word'e ne yazmam lazım? 0474. Bakalım neye denk geliyor. Rampayı kullandık. Rampayı kullandık. Start var. Ve coasting seçili. Gördüğünüz gibi. Şimdi güncelleyelim bakalım ne olacak. Direkt zaten sesten anlayacaksınız. Onun için ben şurayı hızı %100 yapayım. Pardon, önce şurayı bir 0.47 C yapalım. Bir kere 50 Hz'e çıkartalım. Şimdilik serbest duruş için 0.474 dedim. Bakalım hani sesten anlayacaksınız. Direkt serbest duruşa geçecek. Gördüğünüz gibi direkt çıkışı kestim. Direkt çıkışı kestik yani burada. 0.47 C diyelim tekrardan. Tekrardan güncelledik. Sesi duyduğunuz gibi rampalı olarak 50 Hz'e %100'e çıktı. Tekrardan rampalı, pardon serbest duruş olarak yapıyorum. 0.474. Sesi duydunuz. Direkt kesiyor. Kontrolü stop'a alıyorum. Cihazımı off'a alıyorum. Daha sonra parametre ayarlarını zaten geçeceğim. Ama Control Word'ünün referansın nasıl verildiği ile alakalı online kontrol, yani MCT10 üzerinden kontrol gösterdim burada. Aynı zamanda Control Word'ün nasıl çalıştığı, hangi bitin ne işe yaradığını bu videoda daha belirgin bir şekilde görmüş olduk. Status'ten de az önce de bahsettiğim gibi Control Word'ün durumunu nasıl değiştiririz? Az önce Drive kontrolde Status Word'ü, dijital inputları, output'ları, röleleri, diğer değerleri görmek bu şekilde mümkün olacak. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi bu özellik, burada bahsettiğim bazı özellikler Modbus kontrolde de kullanılacak. Bir sonraki videolarda ben özellikle uygulamalı çekeceğim için Modbus videosunu daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.